İyi akşamlar sevgili Gerçek Haber Ajansı takipçileri ve izleyicileri. Bugün Türkiye hapishanelerinde Bolu T tipi hapishanesinde 55 gündür açlık grevi yapan Sevcan Adıgüzel'in ailesiyle beraberiz. Hoş geldiniz Latife ve Yadigar Adıgüzel, hoş geldiniz programımıza.
Evet, hoş bulduk.
Evet, şimdi hemen ailemize soracağız. Sevcan Adıgüzel kimdir? Bize biraz bahsedebilir misiniz? Ne zaman tutuklandı? Neden tutuklandı? Ne kadar ceza aldı? Bize biraz bahsedebilir misiniz Sevcan'dan?
Tabii. Sevcan 1993 Dortmund doğumludur. Dortmund Almanya'nın Nordrhein-Westfalen kentinde bir şehir. Orada doğdu kızım ama Wuppertal şehrinde büyüdü. Burada okula gitti. Okul esnasında veya küçüklüğünden bu yana kızım aslında siyasi düşünceye taşıyan bir insandı. Küçüklüğünden bu yana diyorum. Çünkü bizim ailemiz hem demokrat hem devrimci bir yapıya sahip olduğu için doğalında kızım da bizimle birlikte böyle büyüdü. Aydın görüşlü bir kız, çok okuyan, okumayı seven, etrafına karşı çok duyarlı bir kız. Büyüdüğü çevrede, okulda hep bütün olaylara karşı kayıtsız kalmadı. Almanya'da biliyorsunuz ırkçılığın geliştiği bir dönemde gençliği burada geçti işte Sevcan'ın. Bu dönem içerisinde antifaşist mücadele verdi burada. Irkçılığa karşı, faşizme karşı, haksızlığa karşı, işsizliğe karşı, yani artık toplumda ne kadar sorun varsa onunla ilgili Sevcan hep sesini çıkarttı, hep bir şeyler yapmaya çalıştı. Ve iyi bir yazıcıdır Sevcan aynı zamanda. Okuduklarını kaleme döken bir kızdır. Okuduklarını, yaşadıklarını ifade eden bir genç kız. Sevcan Gezi direnişi döneminde çok daha bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Ve ülkeye sık sık giden birisiydi.
Ben bir şey sorayım o zaman, şöyle yapalım. Sevcan neden ülkeye gitti ve neden hapishaneye girdi? Bize bunun nedenlerini de anlatabilir misin Sevcan'ı anlatırken?
Evet, anlatabilirim. Şöyle, Sevcan bu yaşadığı Almanya ülkesinde yabancılığın ne olduğunu her zaman, her gün yaşadı ve hissetti. Yani burada sınıf ayrımcılığının farkına vardı ve annesinin babasının geldiği ülkede, yani onun doğduğu ikinci yerde diyelim, o ülkesine gidip orada insanların yanında olmayı tercih etti. 2013 yılında ilk önce bir gideyim bakayım dedi. Bir şeyler ben de yapmak istiyorum dedi ve 2013 yılında ülkeye gitti. Kısa süre sonra döndüğünde karar vermişti, orada kalacaktı. Oradaki devrimci çalışmalar içerisinde aktivitelerini sürdürmek istedi kızım. Bizden nedenliyse ailesi olarak tabii kızımız bizden uzak olacak. Biz ülkeye gidemiyoruz. Burada yaşıyoruz. Yıllardır biz buradayız.
Kızımızın ülkeye gitmesinden yana değildik ama seçimine de karşı olmadık. Artık karar vermişti çünkü gitmek istiyordu ve kızımız gitti. Bu esnada tabii ülkede çok boyutlu mücadele başladı. Biliyorsunuz o dönemi. O çeşitli mücadeleler süreci içerisinde kızım tabii diğer insanlar gibi de sessiz kalmadığından dolayı sesini çıkaran bir kız olarak kendini cezaevinde buldu. Öyle diyelim.
Evet. Peki gerekçeler neydi? Yani siz aslında söylediniz ama hani hukuki boyuttan hukuki davası nasıl ilerledi?
Hı.
Ceza aldı mı? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki kızım oraya gittiği müddet içerisinde hep zaten demokratik haklarını kullanarak eylemliklere katıldı.
Hı
Her doğal insan gibi o da bir devrimcinin cenazesine katılmak veya her devrimci gibi o da her bir normal insan, demokrat bir insan gibi örneğin katledilen Berkin Elvan'ın eylemliklerine katılmak, sesini çıkartmak, onun öldürülmesine karşı olmaktan dolayı yani şey olarak hiçbir hukuki yanı olmadan kızım haksız ve hukuksuz bir şekilde şu an tutuluyor.
hı.
Hiçbir gerek şeylerden de zaten kendi dosyasında da yazılan şeylerin hepsi doğalında olan şeyler, demokratik haklarını kullanarak yaptığı eylemliklerdir. Soma'da katledilen 300 insanın 300 insanın katledilmesine sesini çıkaran, susmayan, onunla ilgili sokakta eylem düzenlerken bulunan, Berkin Elvan'ın katillerin bulunması için sokaklarda megafonla, hatta fotoğrafları da var, onu talep eden, normal, demokrat bir insanın sesini çıkarması gereken şeyleri yaparak Sevcan'ı tabii bu tür şeylerde sesini çıkarttığından dolayı, yaşadıklarından dolayı içeride.
Evet.
Tabii hukuki olarak hiçbir şey yok. Fakat biliyorsunuz uydurma raporlarla, uydurma dosyalarla veya bantlarla artık ellerinde ne kadar şey varsa onları düzenleyerek, bir düzen hazırlayarak kızıma tuzak kurdular. Ve bu tuzağın açıkça aslında her şey ortadayken çelişkilerin çok olduğu, hatta öyle bir çelişkiler var ki yani burada anlatsam insanlar kafalarını sallayacaklar.
Hı.
Çünkü Sevcan'ın iddia edildiği birçok şeyler, örneğin diyelim ki bir şahit bulmuşlar ve bu şahiti güve kızım bu tarihte bu eylemde bulmuş. Halbuki benim kızım o zaman cezaevinde. Yani çelişkiler o kadar çok ki birçok olayda olmadığı yerde olduğu gibi gösterilip üzerine birçok şeyler uydurulmuş ve bu uydurma şahitlere bile doğru dürüst bir şey öğretilmeden dosyalara konmuş. Yani o kadar apaçık ortada ki insanlara yani düzenlenen bu dosyalar biz baktığımızda normal sıradan bir insan baktığı zaman bile ne kadar çelişkili olduğunu, ne kadar haksız olduğunu görülüyor. Kızıma üç ayrı, örneğin Berkin Elvan'ın cenazesine katılmak, Günay Özarslan'ın cenazesine katılmak, bir de yanı sıra bir cenazeye daha katılmak. Üç ayrı cenazeye katıldığından dolayı 28 yıl ayrı ayrı ceza vermek istiyorlar ve talep ettiler. 28 yıl, hatta üst mahkemede hala da tam onaylanmış değil. Ama 28 yıl savcılık bunun değişmemesi için her gün uğraşıyor. Çünkü yukarıdaki başhakim diyor bunun değişmesi gerekiyor. Çünkü bütün cenaze törenlerini birleştirecek bir dosya oluşturulması lazım. Savcı hayır diyor. Yasayı biz diyor süreç aşımından dolayı diyor ayrı ayrı ceza verip çok büyük bir cezayla Sevcan'ı cezaevine hapsetmek istiyor. Yani hapiste bırakmak istiyorlar.
Polisin istediği, daha doğrusu polis gözaltında seni bir daha çıkmamak üzere gözaltına alıyoruz diyorlar. Yani bu Türkiye'de yeni bir şey değil. Hemen hemen her muhalif olan ya da her devrimci olan insanın başına gelebilen bir şey. Yani avukatlarımızın olsun, diğer insanların olsun ya da şu an ölüm orucunda olan insanlar olsun, Sibel ve şeyin hepsinin gelen şeyler bunlar Gökhan'ın başına.
Gökhan. Hı hı.
Bundan dolayı da sürpriz bir şey değil.
Hı hı.
Yani bir dosyadan sadece Sevcan'a 8 yıl verdiler. Diğer tüm insanlar o dosyadan beraat etti. Yani ekstra tek başına ona ceza verdiler.
Hı hı. Hı hı. Tamam, yine döneriz, Sevcan'ı yine anlatırız ama şu anda en son Sevcan şu anda açlık grevinde, zorla müdahale tehdidi aldı. Bunu konuşalım biraz. Bir de hapishanede neler yaşadı Sevcan, ne gibi zorluklar yaşadı, neden açlık grevine başladı, talebi ne? Biraz bunlardan konuşalım.
Mesela kızım 5 yıldır tutuklu bulunduğu, 5-5,5 yıldır tutuklu bulunduğu yerde şu an izolasyon koşullarında tek bir insanla cezaevinde yaşıyordu şimdiye kadar. Gerçi şu an üçlü ekip oldular ama bu bir şeyi değiştirmiyor. Üç kişiden başka hiç kimse kimseyle görüşemiyor ve ilk tutuklu bulunduğu tutsak arkadaşı çok kronik bir hasta. Sürekli hastalıklarla yani ve böyle bir insanın yanında 24 saat geçirmek zorunda kızım. Veya tutsak, yani tutsak olan insanlar tutuklu bulunan arkadaşı da tabii ki çok şiddetli ağrı geçiriyor. Ağrıları var. Aslında şey yapılması, serbest bırakılması gerekiyor. Bir insanın bu kadar acı çekmesi yani hiç mi hiç insanlığa sığmayan bir şeydir. Yıllardır Hatice Aşık bulunduğu yerde çoğu zaman ağrılarıyla baş başa kıvranıyor. O kıvranmayla çoğu zaman götürmüyorlar bile hastaneye. Yani durumu o kadar kritik ki yani o bulunan hücrenin içerisinde siyasi tutsak olduklarından dolayı tecritler diğer insanlardan ve Sevcan 5,5 yıldır artık psikolojisi de rahatsız oldu yani bu durumda. Şöyle bir rahatsızlık. Ben dedi bunu kendime yakıştırmıyorum. Ben dedi buna karşı geleceğim dedi. Ve yazmasına birçok yere yazdı. Kendisinin sevk edilmesi için ya Kandıra'ya ya da İstanbul'a. Çünkü İstanbul'da hem kız kardeşi var, hem tanıdıkları var, hem ona yanına ziyaretine gelebilecek insanlar var. Ondan dolayı İstanbul'a istedi veya Kandıra hapishanesine istedi. Bu talebi ne yazık ki geriye çevrildi. Bilinçli olarak geriye çevrildiğini biliyorum. Bunu ne olarak önce koronadan dolayı olmaz diye şey yaptılar. Sonra disiplin cezası var. Ondan dolayı bu sevk talebi kabul edilmeyecek dediler. Ve kızım şu an 55 gündür şekersiz bir şekilde, şeker bulunmuyor kantinlerde. Kızım diğer hücre, diğer cezaevleriyle de yazışıyor. Onların hepsinin şekerleri var. Şeker var kantinde.
Bitkisel çay da
Bitkisel çay yok, şeker yok ve böyle bir koşulda Sevcan açlık grevi yapıyor ve müdür geliyor Perşembe günü kendisiyle görüşmesi için ve savcı ve müdür geliyorlar.
savcı ve müdür.
Hem müdür ve savcı.
Hı.
Savcı diyor bırakacaksın diyor, bırakmak zorundasın diyor. Eğer bir şey olursa yani diyor bak şekerimiz yok böyle böyle. Siz önce böyle şekeri buldurmak zorundasınız. Bu koşulda ben açlık grevi yapıyorum. Bu ne biçim sorumsuzluk diye. Tabii Savcı müdürü yanında şey yapıyor. Nasıl şeker bulundurmuyorsunuz falan diye. Böyle azarlamış gibi bir şeylerle karşı karşıya kalıyor böyle. Ben çocuk değilim diyor kızım. Siz diyor bana diyor müdahale edemezsiniz diyor. Yani gerektiğinde biz sana müdahale edeceğiz. Edemezsiniz diyor. Bu bir suçtur diyor. Yani kendime müdahale ettirmem diyor. Siz diyor benim taleplerimi kabul edeceksiniz. Basittir benim talebim diyor. Talebinin sevk talebi olduğunu söylüyor. Yani çok basit bir talep için şu an kızım 55 gündür açlık çekiyor. Ve o zorlukları çekiyor. Şekersiz bu şeyi sürdürüyor. Suyuna dikkat ediyor. Ama morali çok güçlü. Kızım hiç onlara bu şeyi bırakmayacak yani. Kızım zorunda yani.
Peki, hı? Peki siz görüşüne gidemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki o sizi arıyor mu? Arayabiliyor mu? Konuşabiliyor musunuz? Sağlığından nasıl haberiniz oluyor? Sağlığı nasıl? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii biz burada yurt dışında yaşadığımızdan dolayı biz Türkiye'ye gidemiyoruz ve kızımızı göremiyoruz ama haftada bir kere görüşme hakkımız var şu an.
Hı
Telefonla görüşüyoruz.
Telefonla görüşme hakkımız var.
hı.
Ve kızım bizi arıyor. Artık hücrelere telefonları koymuşlar. Çünkü artık dışarıya bir irtibatın da kopması açısında bir de içeriye hücrenin içine telefonu koymuşlar. Tamamıyla insanları diğer insanlardan tecrit etme amacıyla yapıyorlar tabii bunu. Kızım oradan bizi 10 dakikalığına arıyor. 10 dakika sadece görüşebiliyoruz. Ve çünkü önceden 20 dakika görüşüyorduk. Görüş izni kızıma verildiği için, diğer küçük kızıma Seher Adıgüzel'e verildiği için kızım öbür kızımı ziyarete gitme, şu an ziyarete gidebiliyor. Ve o ziyarete gittiğinden dolayı görüşme saatlerimiz 10 dakikaya indi. 10 dakika içinde her şeyi konuşuyoruz işte. Bunları konuşabiliyoruz işte.
Sağlığı nasılmış Sevcan'ın sağlığı?
Kızımın sağlık durumu gayet iyi.
Hı
Sağlık durumu çok iyi değil ama morali gayet iyi.
Yani, evet.
hı.
Daha doğrusu söylemek lazım. Midede problem var. Eskiden de problem vardı. Midesinde yara var. Zaman zaman kramplar geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bitkisel çay da alamıyor. Oldukça zor oluyor. Ama o her şeye rağmen açlık grevini sürdürüyor ve sürdüreceğim diyor.
Hı hı.
Taleplerinin de bir an önce yerine gelmesi için tüm insanları diyor duyarlı olmaya çağırıyorum diyor.
Hı hı. Siz de dışarıda onun için bir şeyler yapıyorsunuz değil mi? Bulunduğunuz yerde
Evet.
standlar açıyorsunuz sanırım. İnsanları bilgilendiriyorsunuz bu konuda. Biraz bunlardan bize bahsedebilirsiniz. Siz neler yapıyorsunuz?
Evet, benim kızım çifte vatandaş. Hem Alman vatandaşı hem Türk vatandaşı.
Hı hı.
Bundan dolayı Almanya'da doğduğu için, burada da Wuppertal şehrinde olduğu için buradaki yani şehrin sorumlularına mektup yazdım ben. Buradaki ne oluyor?
Belediye başkanı.
Belediye başkanına ben yazı yazdım. Kızımı anlattım. Buradan Türkiye'ye gittiğini söyledim. Ve Alman vatandaşı olduğunu söyledim. Onun için kendisinin de bir şeyler yapması gerektiğini yazarak mektubuma gönderdim. O da bana hemen cevap verdi. Çünkü kendisi de zaten bizleri bu bizim bir şeyimiz var, büfemiz var. O büfede de bizi tanıdığından dolayı ben kendimi tanıştırdım onlara. Böyle böyle kızım Türkiye'de bu şartlar içerisinde kalıyor diye. Ve o sorumlu birisini bize söyledi ve biz şimdi şu anda onunla irtibattayız. Türkiye'de bir şeyler yapma çabasında ama nedenli de hala da bilmiş değiliz. Ondan dolayı esas yani birçok yere yazışmama rağmen somut olarak elimde bir şey olmadığı için ben bunun esas yeri Berlin'e gideceğim. Çünkü parlamento var orada. Değiştirilmesi gereken veya bu konuda yapması gerekenler onlardır. Sorumluları da onlar. Ve bizimle ilgilenen kişiler de oradalar. Kendileri bizzat burada görüşmesek de ben Berlin'deyim demişti. Biz şimdi Berlin'de onları ziyarete gideceğiz ve bu konuda kesin bir şeyler yapmaları için zorlayacağız. Eylemliklerimiz sürüyor bu arada. Kızımın sesini Wuppertal şehrinde duyurmak için her cumartesi günü bizler stand kuruyoruz ve orada da ilgi gittikçe artıyor. Gelen hafta tekrar oradayız. Kızımın sesini burada herkese duyurmak istiyoruz. Bu şehirde yaşayan tüm onu tanıyan, tanımayan insanlara Türkiye cezaevlerinin gerçek yüzünü anlatmak istiyoruz. Kızımızın bulunduğu ortamı anlatmak istiyoruz. Çünkü bunlar bilindikçe onlar da orada o insanlara o yönelimleri olmayacak. O insanlık dışı yönelimleri kesinlikle son vermeleri gerekiyor yani. Ve bizler tabii ki elimizden neler geliyorsa onu yapmak zorundayız. Bizim kızımız çünkü söz konusu. Oradaki arkadaşlarımız da tabii kaçıncı 80 80 90.
100. güne yaklaştı. 100, 100.
90 100.
100 oldu. 100.
Günlere yaklaşan açlık grevi ve ölüm oruçları var. Biz onlara karşı da duyarlıyız tabii ki.
Ama şu an bizim kızımız da o durumda ve onunla ilgili burada bir çalışma yapabileceksek, yani çünkü burada doğumlular onlar, yapabileceksek, çünkü Almanya Türkiye'yi destekliyor. Neden destekliyor? Bu ortamda, bu dönemde cezaevlerinin durumunu görüyor, ülkedeki durumu görüyorlar. Neden destekliyorlar? Biz işte istiyoruz. Böyle bir ülkenin politik ve ekonomik desteklenmesi olamaz. İnsanlara böyle antidemokratik yönelimlerle insanlara yönelen bir hükümeti nasıl kayda alabiliyorlar diye soruluyoruz işte onlara. Bunu sorgulamak istiyoruz.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet. Peki o zaman yine Sevcan'ı anlatabilirsiniz. Eklemek istediğiniz şeyler varsa konuşabilirsiniz. Babasına soralım biraz. Babası Sevcan'ı bize anlatabilir. Sonuçta Almanya'da büyümüş bir çocuğumuz ve Türkiye'ye gidiyor. Biraz anlatabilir. Buradan insanlara seslenebilirsiniz. Eklemek istediğiniz şeyler varsa ekleyin. Ondan sonra yavaş yavaş programımızı kapatacağız. Hı hı.
Sevcan küçüklükten itibaren olaylara duyarlı bir çocuk olarak büyüdü. Çok küçük yaştan itibaren aslında çocukluğunu yaşamadan, o öyle demek daha doğru olur. Çocukluğunu yaşamadan büyüklerle beraberdi. Çevresindeki olaylara karşı ilgisi çok fazlaydı. Politik olaylara karşı çok ilgisi vardı. Annesi anlattı. Örneğin burada Münih'teki
Neonazilerin.
Neonazilerin mahkemesine bile bir gece gidip orada dışarıda yatarak o mahkemeye bile katılan bir çocuk.
Evet, ses gitti.
Çok bir bayan olarak.
Dondu sanırım ama.
Geliyor mu ses?
Dondu. Şu anda geliyor. Bir ara dondu ama şu anda geliyor sesiniz. Hı hı. Hı.
Evet.
Evet. Yani her şeye karşı duyarlı olan bir çocuktu. Özellikle bunun okumasının çok büyük etkisi vardı.
Evet. Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı romanlarına karşı, Nazilere karşı inanılmaz bir kini vardı. Nazizme karşı.
Hı hı.
Ve bu Nazilere karşı kin, faşizmin olduğu her yerde onlara karşı mücadele etme gerektiğini kendisine öğrenmiş oldu. Ve bu yaşadıklarını daha sonra ne derler,
Çok geliyor.
kendi mücadele ederek yaşamak istedi. Kısaca böyle diyebiliriz yani. Çok uzun da anlatılabilir ama kısaca böyle.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Peki buradan insanlara neler söylemek istersiniz? Son sözlerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz insanlara?
Evet.
Nasıl bir çağrı yapalım Sevcan için?
Ya, şöyle diyelim. Kızım devrimci bir kız. Yani devrimci bir genç.
Hı hı.
Bütün insanların hakları için mücadele etti. Biz böyle bir devrimci insanı yalnız bırakmamalıyız. Nereden olursak olalım, Sevcanların sesine ses olalım.
Hı hı, hı hı.
Hep duyarlı olalım bu konuda. Duyarlı olmak çok çok önemlidir.
Hı hı.
Yani duyarsızlığımızı asla ama asla hangi dönemde olursa olsun yitirmememiz gerekiyor.
Evet.
Ona bir kart yazmak, bir mektup göndermek, Adalet Bakanlığı'na faks çekmek ya da e-mail çekmek ya da başka gösterilerle desteklemek onun için çok önemli. Gelen her mektup ona kuvvet veriyor. Gelen her kart ona kuvvet veriyor. Çok da seviniyor, o belirtiyor. Ondan dolayı küçük büyük her şey olabilir.
Evet. Evet.
Evet, insanlara duyurumuz bu olsun. Yani sahiplenilsin.
Hı hı.
Tüm devrimciler sahiplenilsin. Sadece Sevcanlar değil ama Almanya'da yaşayan tüm insanlar bunu bilsinler ki ülkedeki olaylara sessiz kalmadığı, buradaki olaylara sessiz kalmadığı gibi onlar onur ve gurur duyulacak insanlar.
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun yani onların başı açık, alınları açık, yanlış bir şey yapmadılar. Onurlu bir mücadele verdiler ve vermeye devam ediyorlar. Bugün en güzel şekilde onurlu mücadelesini cezaevinde bulunduğu hücrede devam ediyor. Tüm koşulların yok olduğu ortamda sesini kesmedi kızım ve buna açlık grevleriyle cevap veriyor kızım. Ben diyor bunu kendime şey yapmam diyor.
Hı.
Yani böyle davrattırmam diyor ve mücadelesine destek olalım diyorum yani. Ailesi olarak söylüyoruz. Tüm insanlar bu konularda lütfen duyarlı olsunlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizimle birlikte olduğunuz için, programımıza katıldığınız için. Biz de buradan Gerçek Haber Ajansı olarak tekrar edelim. Sevcan Adıgüzel şu anda 55 gündür açlık grevinde. Sevk talebi, sadece bir sevk talebi için 55 gündür açlık grevinde olan bir gencimiz. Buradan herkesi duyarlı olmaya çağırıyoruz. Ve ailemize tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Umarım Sevcan için biz de bir ses olabilmişizdir Sevcan Adıgüzel için.
ederim.
Evet. Tekrar başka bir programda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Selamlar, sevgiler.
Evet, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.